Herkese merhaba. Bugün eşimle birlikte yemeğe gideceğiz ve birlikte hazırlanalım. Bugünkü makyajımın bir starı var. Gerçekten hani bu video için bekliyorum. Daha elimi bile sürmedim. Charlotte'ın böyle her sene çıkarttığı far paletlerinden böyle işte özel tasarımı oluyor falan. Renkleri çok güzel gerçekten. Bugün bununla bir makyaj yapacağım. Öncesinde cildimi zaten nemlendirmiştim. Şu anda bayağı bir nemli hatta. Fondötenle başlıyorum. Kapatıcı kullanıyorum. Kaşlarımı tarayacağım. Hala makyajımı sabitliyorum. Biraz bronzer kullanacağım. Şimdi allık kullanacağım. Evet, şimdi en heyecanlı olduğum kısma geldi. Gerçekten nasıl kullanacağım falan hiç bilmiyorum ama ambalajı o kadar güzel ki şuraya bakar mısınız? Yani çok da açık olmayan şu baştaki rengi alıyorum. Ve gözümün katlanma kısmını uyguluyorum. Bayağı pigmentli ama. Oo. Benim gerçekten vurulduğum renkler vardı şu ikisi. Şu rengi alıyorum. Bunu göz kapağıma geçiyorum böyle. O kadar pigmentliler ki böyle kremsi bir pigment yani gerçekten çok beğendim. Kısımlara tutup bırakıyorum rengi. Hatta birazcık da şu koyuyu alıyorum. Bunu da böyle kirpik dibime yapıştırıyorum iyice. Sadece uç kısmını ama. Böyle güzel bir far görüntüsü istiyorsanız gerçekten en e, kilit nokta iyice karıştırmaktan geçiyor. Bordo rengi alıyoruz. Alt kirpik diplerime geçiyorum. Sadece uç kısmını ama. Dağıtıyoruz. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Maskara sürüyorum. Da dudak kombosunu yapıyoruz. Foxy Brown'un dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Sonrasında da Dior'un bu dudak yağlarından kullanıyorum. Bendeki yirmi numaralı rengi. Sabitliyoruz. Evet, makyajım bitti. Umarım beğenmişsinizdir. E, kombinimi de size göstereyim. Altımda böyle krem bir pantolon var. Üzerime böyle bordo bir kazak giydim. E, bunun üstüne de krem bir ceket giyip altıma da samba giymeyi düşünüyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.